Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Alien'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bölümde başımıza neler gelecek. Oynayacağız ve göreceğiz. Bir önceki bölümde akın akın gelmişlerdi. Hepsini takır takır indirdik. Bakalım bölümde ne kadar yaratık üzerimize saldıracak. Buradan kurtulabilecek miyiz? Göreceğiz hep birlikte. Geliyorlar. Alayınız gelsin lan. İki ayrı kanalım daha var. Farklı içerik paylaştığım kanallarım. Bakmak isterseniz açıklama kısmından bakabilirsiniz. Bu kanalda diğer oyun videolarıma oynatma listesinden bakabilirsiniz. Sen geri durun lan. Şuralara taret yerleştireceğiz abim. Nereden bulacağız o tareti acaba? Bunlar da akın akın geliyor. Koruma bir şeyler diyor. Buradan gidiş yok abi. Açın lan kapıyı. Güzel. Bir aşağı gidiyoruz şimdi. Oyun bitti mi? Ne oldu anlamadım ki abi. Devam et. Heh, tamam, save aldı. Bir önceki kaydımız ne olur ne olmaz diye en sondakine mi alsak ya da ortadakini alalım bakalım. Save dedik. Tamamdır. Ya bitti ya bir sonraki bölüme geçtik.
Hull breach is detected.
Anlamadım.
If you are on passenger subdecks 10, 11, 13, 23, 25, or 37, for your own safety, please walk calmly to the nearest airlock before they are permanently sealed.
Bitmişse oyun sıkıntı yok. Elimde 2 ile 3 de var.
Respond.
I reached the bridge. Most of the crew were not so lucky. What is your current position?
Headed to medical in an elevator. Seems to be working all right.
It seems we collided with a massive vessel as we dropped out of hyperspace. One much larger than the Leopold.
Not possible. The comm would have detected.
It should have, but it did not. Our systems seem to be getting glitchier by the moment.
So we can't trust anything mechanical? Big surprise. What about the other ship? Any survivors?
What we've hit is no fleet ship. It is unlike anything I have ever seen before. No markings, it's old. It is a ghost ship, or rather should be. Sensors are picking up signs of life forms on board.
Slimy hostile ones by any chance?
Have you already established contact?
You could say that.
That arm looks bad.
I'm just spitballing here, but I propose we pull back, nuke the ghost ship, and get the hell out of here.
It is not that simple. The ships are joined together. We might be able to shake our way loose, but I cannot raise Paxton and mainframe.
I'm sorry, sir. Painkillers are in short supply at the moment. I hardly have enough for the casualties I have here. God knows how many more are out there.
They're down there. Marlowe. Fresleven. Don't know how long they can hold out. Somebody help them.
Just try to rest.
There's some things I need to do here.
They will have to wait, Conrad.
Didn't quite catch that. Must be losing our connection.
Conrad!
Disconnect.
Güzel bir ara sahne izledik. Hadi bakalım devam mı ediyoruz yoksa bitti mi? Sen robot musun abi? Oo, kendim de öldürebiliyorum bunu. Yani abim. Cebirlerini boşalt abi. Çıkar çıkar çıkar, ne varsa ver abi. Hadi görüşürüz. Dolama buralarda yoksa indiririm aşağı.
Security level authorized. Unidentified life forms detected.
Ne taraftan gideceğiz acaba? Bırakın lan böceklere bak nasıl sarmışlar adamı. Burada çalışmıyor. Tamamdır, burayı temizledik abi. Burada kimse var mı? Sesler geliyor geliyor evet. Gelin bakayım. Toplan toplan hepiniz gelin bakayım sırayla. Hala da geliyorlar.
Security level.
Kalabalık gelmeye başladılar. Kapıda kilitlendi. Bak nasıl geri kaçıyor. Nereye kaçıyorsun sen? Açın lan kapıyı.
Security level not authorized.
Burada kaldık vallahi. Hologram kayboldu. Tam patlama. Ha, büyü geldi. Tam öldü. Ha, hemen mi gitmemiz lazım buradan, anlamadım ki. Bırak lan beni, nasıl da ısırıyor.
Area clear.
Bir şey çalıştırdık.
İlk önce şuraya bir baksak mı ki? Şurada ne varmış abi? Güzel paracıklar. Başka gidiş var mı buradan?
Security level authorized.
Hayır.
Unidentified life forms detected.
Burayı açmışız. Buraya da hiç güvenmiyorum. Hocam sen nereden çıktın? Bırakın lan adamı. Adamı kaptı götürdü. Son anda gördüm de. Kurtaramazdım zaten. Dikkat et bak seni burada yemesinler. Evet, ben gidiyorum. Bak yavrulara nasıl saldırıyor. Babalarına analarına nasıl mermi yağdırıyorum diye. Checkpoint bulmam lazım. Mermi bitmek üzere. Güzel bir şey aldık. Başarım aldık. Şöyle bassan. Öldün mü? Tamam. Dur hocam sen bunu boş ver. Şundan pompalıya geç. Pompalı mı bitti? Aynen pompalı da bitmiş. Bunun mermisi sınırsızmış. Yan güzel kardeşim. Lan bırakın lan peşimi. Öleceğim sanırım. Tamamdır, ölmedik.
Area clear.
Nereden çıkıp çıkıp geliyorsunuz kardeşim be? Sağlığım da bitti değil mi? Bu varmış. Şunu ver abi. Güzel.
Security level not authorized.
Aç lan kapıyı. Eyvah, nasıl açacağız kapıyı şimdi? Lan gel lan şuraya, kapıyı aç hadi. Güzel, kapıyı açtı bize.
Security level authorized. Security level not authorized. Unidentified life forms detected.
Tamam, hepsi öldü mü? Yok, ölmedi. Lan yavrular. Bayağı canım kaldı.
Area clear.
Tamamdır, bu sefer öldürebildik. Bir kere öldürürler bizi. Aç kapıyı hadi. Hadi git çabuk hadi. Şurada da para varmış. Parayı alayım bakayım. Kalmasın, paracıklar bize lazım olacak. Canımız bayağı azalmış. Tamamdır, bu kadar can yeter.
Security level authorized. Unidentified life forms detected.
Nereye kayboldun? Kapıyı açmış. Sesleri geliyor. Neredesiniz lan? İki taraftan da geldiler. Tamamdır, patladılar.
Security level not authorized.
Ulan az daha öldürüyorlardı. Bunlar bayağı büyük yalnız.
Security level not authorized. Area clear.
Temizlendim. Bak nasıl temizleyince nasıl geliyor peşimden. Şuraya bakalım. Ver bakayım şunu. Burası kilitli.
Security level authorized.
Bizimki nereye gitti acaba? Şurada bir save alanı var sanırsam. Yok, burası değil. Ver şunu abi. Güzel, burası. Şuradan biraz kendimizi yenileyelim, tazeleyelim. Mermimiz falan hepsi bitti. Ver abi. Harika. Para mı bitti? Yok, 3000 paramız var abi. Pompa gelin mermisini de ver abi. Harika, bu neymiş? Boş ver. Şimdi tamamdır bu. Şimdi kendimi biraz zırh alamıyor mu? Annesi alamıyorum sanırsam. Binlik kit. Abi sağlık önemli ya. Bir de küçük kitlerden alıp tamam abi. Bu kadar. Save aldım mı? Harika. Tamamdır. Lan patlatmayın lan etrafı artık.
Aç abi şuraları. Tamamdır, burası temiz. Bizimki acaba ne tarafta? Buralarda da alınacak bir şey yok. Ver şunu bakayım. Bizimki burada. Yine bizi bir yerlere gönderdi. Benim sağlığım azmış. Kullan abi. Güzel. Yarıya yarıya fullledi. Şimdi abi. Alamıyorum. Boşver. O tarafa nereden gideceğiz acaba? Öldürün şunları, öldürün şunları aslan parçaları. Tam taretler paramparça yaptı. Şuraya bir bakalım. Tamamdır, burası da temiz. Zaten biz buradaydık. O tarafa nereden gideceğiz acaba? Yok, buradan da değil. Lan patlama lan, patlama lan. Geliyorlar. Bu ne lan, yeni yaratık. Az daha öldürüyor da bizi. Bura temiz mi? Parayı al.
Systems
O tarafa nasıl geçeceğiz acaba? Zaten buraları biz geçmiştik galiba. Vallahi geldim yönü karıştırdım. Çabuk kaç, içeri kaç. Diğeri nerede? Bize bir şeyler atıyor. Tamam, o da öldü. Ver şunu bakayım. Güzel, canımızı tazeledik. İlk önce şu dolaba bir bakalım. Güzel.
Operation unsuccessful. Systems malfunction.
Şimdi bizi nereye götürüyor acaba? Hangi kapıyı açtık. Sistem bir şeyler yaptık abi. Şimdi geri dön. Hayır, beni ablukaya aldılar. Ben nasıl bir yaratıksın be abim? Güzel, burada save noktası var. Al şunu bakayım. Şuradan bir save al. Şunu bir al. İçeri girme, tokatlarım bak.
Welcome to Intech Systems.
Ver abi, ne kadar mermi verebiliyorsan ver. Harika. Şimdi bir can ver bakayım sen bana. Bu kadar. Save de alalım bakalım. Hangisini almıştık? Bunu da almıştık değil mi? Aynen. Güzel, save'imizi aldık. Bekle bekle. Ecelin geldi.
Ne taraftan gideceğiz acaba? Bu zaten geldiğimiz yön. Açacağım mı kapıyı? Aç hadi aç. Ha, şuradanmış, tamam.
Door online.
Gel abi senin gülü. Gittin.
Door online.
Hemen abi biz hasar almayalım da. Şimdi şuraya mı gideceğiz? Aynen öyle.
Manual override initiated. Warning.
Eyvah.
Lockdown initiated.
Sağlık fulle.
Cooling system activated.
30 saniye dayanmamız lazım. Son 10 saniye.
Cooling system engaged. In 5, 4, 3, 2, 1. Cooling system engaged. Systems online.
Güzel. Sistemler çalışıyor. Şimdi bu tarafa geri döneceğiz galiba. Ya da bakalım şu tarafa mı? Açtan kapıyı. Tamamdır, burasıymış.
Systems activated.
Tüm sistemleri aktifleştirdik. Sen yaşıyor musun lan hala? Bekle orada, ben geliyorum. Tabii inşallah bakalım. Gel bakayım gel. Gelme lan. Şaka yaptım. Hemen nasıl geliyorlar? Kapının arkasında bekliyorlar.
Sen neredeydin? Burada mıydın? Yok, burada değil. Lan patlama lan, patlama lan. Burada kırık mı? Yok, tamam. Kırık değil. Burada patlamış abi. Tamamdır, tamir ettik. Sen neredesin? O ne lan öyle? Orada kalmış. Mahsur kalmış.
Systems malfunction.
Bekle, eceliniz geliyor. Seni kurtaracağım.
Security systems.
Taretleri çalıştırdım.
Warning. Unidentified life
İndirin hepsini, indirin çocuklar, indirin, tokatlayın.
systems.
Siz oyalayın, ben geliyorum arkadan. İyi misiniz? Güzel, buradaki insanları kurtardık. Evet, paracıkları verin. Yavaş be abim be. Şimdi patlatsam.
Warning. Gas levels critical. Life support systems failure.
Buradakiler zehirli gazda kalmışlar. 5 dakikam var.
Attention. All operation unsuccessful.
Please
Evacuate this area immediately.
Olmadı. Geri mi dönmem lazım bu tarafa?
Security level not authorized.
Açın lan kapıyı.
Security level authorized.
Tamamdır.
Attention. All crew, please evacuate this area.
Nerede bu sistemler?
Attention. All crew, please evacuate this area immediately. Operation unsuccessful.
Hadi be abim, kurtardık da be abi.
Attention. All crew, please evacuate this area immediately.
Hemen bunları da çalıştıralım bakalım. Geldiler.
Attention. All crew, please evacuate this area immediately. Systems activated.
Güzel bir daha tamam. Hadi bakayım, bu kaldı sadece.
Systems activated.
Bu da tamam.
Attention. All crew, please evacuate this area immediately.
Hadi be kardeşim be. Mermiler bitti artık. Mermiler kalmadı.
Systems online.
Sistemler çalışıyor abi. Tamamdır.
Attention. All crew, please evacuate this area immediately.
Şimdi mi geri mi dönüyoruz oraya?
Decontamination commencing.
Güzel. Buradaki insanları kurtardık.
Airlocks nominal.
Harika abi. İçeri mi gireceğiz şimdi?
Bir sessiz hemene girelim. Yavaş yavaş kaydımızı bitirelim. İlk önce mühimmatımızı toparlayalım.
Welcome to the system.
Harika. Tamam. Şunu da ver. Tamam. Paramız mı yok? Maalesef paramız yok. Bunlar neydi? Neyse boşver. Özelleştirmeler de para yok abi. Güzel. Eyvallah. Tamamdır. Evimizi aldık. Şimdilik benden bu kadar. Yine buradan devam ederiz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.